Arkadaşlar bugün PUBG oynuyoruz. PUBG oynuyoruz beyler. İlk defa sizinle birlikte Yiğit 2025 kanalında, yani Yiğit 2025 Pro kanalında PUBG oynuyoruz. Gazamız mübarek olsun. <laughs> Haydi beyler. Şu anda aracı ben sürmüyorum bu arada. Aracı bir arkadaş sürüyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Gördüm işte. Arkadaşız. Kanka nereye gidiyorsun? Gel kanka. Mal ya. Lan gelsene. Heh tamam. Gidebiliriz. İn in. Oğlum insene lan. Arkadaşlar bomba atıyorlar. Bomba atıyorlar. Ne yapacağız? Ben ne yapacağımızı şu anda hiç bilmiyorum. Kanka ne yapıyorsun? Kanka kafamıza bomba atıyorlar. Dur şurada bir. Dur dur. Neyse duymuyor ki zaten. Haydi beyler. Artık alan bize bir şey yapamaz. Kanka mal ya. Arkadaşlar siz böyle bir şey demeyin. Süreceğim. Mal gelsene. Değil mi? Arkadaşlar. Adamı gördüm. Adama ateş ediyorum. Adama işlemiyor. Niye?
Arkadaşlar merhaba.
Kumsal PUBG oynuyorum. Video çekiyorum.
Hı.
Awesome.
Neden Asım diyor ki yürüsene.
Bir şey demiyor kumsal, az dur bir. Beyler hadi. Arabaya gideceğiz.
Asım diyor mu?
Dur dur kumsal az. Az dur.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açmanızı öneriyorum. Siz bildirimleri açmayınca yeni videolardan haberdar olamıyorsunuz. Mesela bu videodan haberdar olamazsınız. O yüzden hem abone olun, hem like atın, hem de ücretsiz bir şekilde aramıza katılıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hem bunları yapmak ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz. İstediğin zaman da geri çıkabiliyorsun. Siz bize abone olup like atmayıp bildirimleri açmayınca biz üzülüyoruz arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar.
Kanka dur dur dur. Oğlum dur dur. Dursana lan. Ya neyse ya. Biraz eve gireceğim. Eve eve gel gel. Uy ama mermisi az ya. Adamları zor öldürdüm. Oy bomba. Bomba aldım. Adam gitmemiştir inşallah arkadaşlar. Yoksa eğer adam gittiyse var ya var ya. Ha. Neyse. Oy yerde bir tomar para buldum. Hay be. Alınmıyor ki. Bir tane var. Tamam. Hiç. Ha şunu da al. Tamam. Nerede lan? Ya. Ben şunu niye aldıysam? Ben şunu neden aldıysam arkadaşlar yani. Hadi gidelim. Gidelim arkadaşlar. Aldım hepsini arkadaşlar. Şu nasıl vuruyormuş ya? Arkadaşlar ben daha çok taramalıyı falan seviyorum. Taramalı olmayınca ben almam. Bak mesela bu taramalı değil. Ben bunu sevmedim mesela.
Heh. Hadi beyler gidelim. Gidelim. Haydi Samsun Hayat Bağları. Haydi gidelim. Oh oh. Bu arada arkadaşlar yine ben yeneceğim. Zaten arkadaşlar PUBG oynarken sürekli ben şey alıyorum. Ödül alıyorum. Niyeyse. Acaba niye? Çünkü diğer oynayanlar bot. Doğru söylüyorum bu arada arkadaşlar. Diğer oynayanlar bot. Teröristler bot. Ha benim takımımda olanlar bot değil. Onlar şey gerçek insanlar. Uy. Hay be. Tamam aldım. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar tatilde neler yapıyorsunuz? Bizi izliyor musunuz? Lan birisi yaralanmış. Arkadaşlar birisi yaralanmış. Yanına gitmem gerekiyor. Ölmeyecek. Ona ben yardım edeceğim. Ama arkadaşlar neden yardım edeceğim söyleyeyim mi? <laughs> Çünkü arkadaşlar ona yardım edince o da otomatikman benimle birlikte gelmek isteyecek. Ve benimle birlikte gelince de bu sefer de şu olacak. Artık ben yaralandığım zaman o beni koruyacak. Mantık. Ya mantık ya mantık. Mantığım olmasaydı ben niye o adama yardım edeyim ki? Oğlum adam da ne uzakmış arkadaşlar ya. Adam nerede nerede nerede? Adam alan dışında. Haydi ya. Ben de gideceğim. Oldu canım. Oldu. Oldu da gözlerim dağıldı. Dağıldı. Ben oraya gidene kadar giderim başkasının yanına ya. Adam gebermiş zaten. Evet. Oldu canım yani. Oldu da gözlerim doldu. Başka istediğin var mı?
Abi biraz sesini kısar mısın? Video çekiyorum da. Arkadaşlar bir tek ben arabam yok. Diğer herkesin aracı var. Nasıl oluyor bu iş? Uy! Öbürü nasılmış? Geber git, geber git.
I got supplies.
Uçali, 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 uçali.
I need a muzzle. I need a muzzle. I need a grip.
Hadi beyler gidelim. Eğleniyor muyuz beyler?
Burada arkadaşlar benim sınıftaki arkadaşlarımın da kanalı var. Monkey Lufu, Glitch Edits ve Ramazan Edits. Evet, yani onların kanalına gidip onlara da abone olmayı unutmayın. Onlara abone olursanız sevinirim. Gerçi Glitch Edits kanalı 106 abone. Ona da abone olun ya. Neyse, hadi gidelim arkadaşlar. Kaç saattir yürüyorum arkadaşlar bu arada. Bir araba bulamadım. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? Arkadaşlar gözden çıkardığım bir şey olduysa bana söylemeyi unutmayın. Yani yorumlarda göstermeyi unutmayın. Lan, lan. Yardım uçağı mı lan? Tamam, alan içindeyim. Burada dur. Yine ben yeneceğim arkadaşlar ya zaten. Ya hayır, denizin içine düşme ya. Denizin içine düşme ama. Denizin içine düşme. Uy! Nasıl duruyor arkadaşlar? Uy, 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 uy. İyi. İyi şeyler çıktı. Hadi beyler gidelim. Ne dur az. Bir şey almadım. Beyler hiç gelmeyin. Ben hepsini aldım. Lan! 2 numara. Oğlum sen niye gidiyorsun lan mal? Sana hiçbir neyse. Sana hiçbir şey bırakmayacağım.
Kanka hiç gelmeseydin sana hiçbir şey bırakmadım. Kanka hiç gelme. Kanka sana hiçbir şey bırakmadığım için hiç üzgün değilim bu arada. <laughs> Yani sana hiçbir şey bırakmadım. 44, 37. O 37 mermi alıyormuş. Şu 44 mermi alıyormuş. O zaman şu kaç mermi alıyor? Dur biraz. Bu kaç mermi alıyormuş? 40. Tamam. Tamam, bu daha iyi arkadaşlar. Abi, hayır. Alan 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 alan. Hayır. Ya daha dakika bir gol bir ama ya. Geber ya geber. Geber geber. Öldün mü? Öldün mü? Kötü çocuk. Pis creeper, pis creeper. Pis creeper, pis creeper.
Merhaba arkadaşlar.
Kumsal, PUBG oynuyorum.
Kalktı mı?
Hı. Cebimizde 5000 liramız var. Haydi ağlama oyna. İki sen orada ne yapıyorsun?
Salla de salla.
Tükürdüm çocuğu.
Yanma değil yanma.
Hepsini bitirdim, bitirdim, bitirdim.
Yanma değil yanma. Yanma.
Hepsini bitirdim.
Yanma değil yanma.
Çocuk üzülmüştür. Olsun. Üzülsün. Çocuk sevindirmek değildir.
Yanma değil yanma.
Çocuk üzmek de. <laughs>
Yanma. Yanma.
Şşt, iki.
Yanma değil yanma.
Az dur bir kumsal.
Yanma.
Kumsal sessiz olur musun veya başka bir yerde şarkı söyler misin?
Yanma.
Ne oldu? Üzüldün mü?
Yanma değil yallah.
Yanma tabii yanma.
I need consumables.
Yanma tabii yanma.
Bring up voice chat. Bring up voice chat.
Nereye nereye? Ha, alan geliyor. Koş koş koş. Koş. Koş koş. Elindeki silahı bırak. Elinde silah olduğu zaman daha şey oluyor. Ne? Biliyorum biliyorum.
Ne diyor?
Koş koş koş. Oğlum bu taraftan lan koş.
Hangisi sensin Yiğit Ömer?
Az dur bir kumsal. Ben üçüm.
Sen musundur?
Şu maviliyim evet. Koş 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 koş.
Mavi mi? O zaman yine toz toz diyorsun.
Kendime.
Kendini mi?
Aga be. 4 numaranın öldüğü zaman.
Be.
4 numaranın öldüğü yer ya. Lan. Tamam. Olay bu. Adam gördüğünüz zaman öldüreceksiniz.
B, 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 Ha, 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 ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ben buradayken?
Ha, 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 ha.
Hı hı.
Ha, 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 ha. Ho, ha, ha, ho, ha, ho. Ha, ho, ha, ho, ho, ha. Ha, ha, ho, ha, ho.
Aga be.
Ho, ha, ho, ha, ha. Ho, ha, ha, ho, ha, ho.
Aldım kanka.
Ho, ha, ha, ho, ha, ho. Ha, ho, ho,
Bin bin bin. Ha tamam.
ho, ho, ho.
Kaç. Dur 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 dur. Lan dur, ne yapıyorsun? Allah'ının gözünü seveyim ya. Çocuğu ya. Allah'ını seveyim. Kafana tüküreyim. Mal. Ya geri zekalı, geri zekalı. Oğlum ben ölmem, ben ölmem. Ben öldürürüm. Kanka ben ölmem, ben öldürürüm. Yiğit Ömer Arlı. Nerede nerede?
Arkamdayım, arkamda.
Evet.
Maç sona erdi bak.
We're the best.
Tamam. Maç bitti arkadaşlar. Yendik galiba. Beyler çok iyiyim yo. Anladık anladık. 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 Ya beyler kıyafet alacağım da. Kıyafeti almam için para gerekiyor. Para para. Hani para? Ha şimdi kuşan. Uy. Al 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 al. Tamam. 115. Beyler bakalım. Giysilerde neler varmış. Arkadaşlar ben şunu istiyorum. Ama şunu almak için de ne gerekiyor arkadaşlar? Para para. Para. Para için ne gerekiyor? Yine para. O para için ne gerekiyor? Yine para. Para para para. Yani her şey. Ben ne alacağım ki arkadaşlar? Arkadaşlar şu şeylerden, UC adlı paralardan, yani şu grili paralardan nasıl kazanabiliriz? Ben çünkü sürekli altın olan 115'li paralardan alıyorum da hiç o UC'li grili paralardan alamıyorum. Sıfır. O yüzden orada sıfır arkadaşlar. Nasıl alacağım yorumlara yazın bu arada. Yorumlarda öğrenin. Neyse. Oha! Sırf şunun için 1400 ne, altın mı vereceğim? Aa, oldu canım. Oldu da gözlerimde oldu. Başka istediğin var mı? 75. Ama ben böyle işin neyse. O ne diyor? Oh. O ne diyor oğlum, ben bunu almam lan.
Oğlum.
Ben bunu almayacağım.
Ya giysilere bakıyordu. Ha tamam.
Ya neden dizilere batıyorsun?
Kumsal az dur bir. 930.
Ne diyor oğlum?
Arkadaşlar 930'a 1 ekleyin.
Ben bunu almam. Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum?
Ben bunu ne diyor oğlum?
Kumsal çıkar mısın be? Kumsal az çıkar mısın? Kumsal. Daha bir sürü paraya ihtiyacım var. Sırf şunu almak. Dur ne olur. Ha buna girelim. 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 Az dur be dur dur.
Tamam. Dur.
Hepsi de çok güzel. Arkadaşlar benim aralarında en sevdiğim şu değil. Tabii ki. O asla olmaz. Bu da değil. O ne diyor oğlum? Ya arkadaşlar en sevdiğim bu ama o ha yok.
Telipçe.
O ne diyor? O ne? O ne?
Telipçe. Telipçe diyor.
Az kumsal ses olur musun? Kumsal şarj makinesine yatma. Arkadaşlar ne seçeceğim? Oo! Ya. Ya kız şeyleri o. Ha illa çok kötü şeyler alacağım. Şimdi burada çok ağır konuşmak isterdim de siz varsınız.
Ne diyor oğlum? Ben bunu almam.
Yazdır bu kumsal.
Kısıraya alma bence.
Dur dur.
Ne seçeceğim ki? Hepsi de çok neyse. Neyse. Neyse.
Hepsi de çok kötü.
Kumsal küfür etmeyeceğiz.
Ama kötü küfür değil ki kötü.
Küfür değil işte ama küfür etmeyeceğiz.
Küfür etmiyorum ki ben. Hepsi de çok kötü diyor.
Anne diyor oğlum.
Tom var.
Tamam tamam. 91. Ah be, keşke 69 olsaydı.
91 90 it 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 t it
Dur.
t t it t t it iti
Yok arkadaşlar.
iti iti i
Az kumsal dur.
t it iti iti it.
Yok daha başta. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.